Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün savaş senaryoları izleyeceğiz. Burak Çelik kanalından izleyeceksiniz. Burada ilk öncelikle savaş senaryosuna gidelim. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Evet. Burada var Türkiye Romanya. Türkiye ve Romanya savaşlarını izleyebiliriz. Hemen açalım. Türkiye Romanya. Türkiye gemiye çevirip Romanya kıyılarına götürüyor. Ardından Yunan kıyılarına füze yağmuru tutuyor. Böylece askeri çıkartma yaparak Romanya topraklarını ele geçirmeye başlıyor. Ancak Romanya'da askerlerine ordu gönderince bir kısım topraklarını geri alıyor. Fakat Türkiye bölgeye daha fazla asker sevkiyatı yapınca orayı yeniden ele geçiriyorlardı. Türkiye ilerledi ve ilerledi. Türkiye başkent Bükreş sınırına dayanıyor. Ancak Romanya başkent Bükreş'te direniş göstermeye başlıyorlar. Romanlar milli mücadele ilan ediyorlar ve ancak bu Türkiye'yi endişelendirmiyor. Ve ekstra olarak bölgeye İHA ve SİHA isimli savaş uçaklarıyla bomba yağmuru tutuyor. Bu sayede yeniden güç kazanıyor. Böylece ilerleyerek başkent Bükreş'te düşürmeyi başarıyorlar. Türkiye'de kalan Rumen topraklarını teslim alarak yönetimi ele geçiriyor. Evet. Bu çok kısa oldu, ben uzun bir video izliyorum. Evet, burada 8 dakika 36 saniyelik bir Burak Çelik kanalında.
Pratik pürüzsüzlük için Jilet Venüs gelir dakikalar içinde.
Abi şimdi Sırbistan'a var. Onu da açalım biraz. Bir dakika, Sırbistan küçük. Bu niye böyle? Bayağı uzunmuş. 8 dakika 6 saniye. Burak Çelik'in bakalım.
Merhaba. Türkiye'ye karşı İtalya ve müttefikler bir senaryo aleminde savaşsaydılar ne gibi olaylar yaşanabilirdi?
Ama müttefikler.
İlk olarak savaş sebebini bulursak, bir Türk savaş gemisi Portekiz'de yapılacak NATO tatbikatı için bölgeye giderken İtalya'nın oradan geçmekteydi. O sırada İtalya savaş gemileri Türkiye gemisini durdurarak arama yaptılar.
İtalya şimdi kontrol edecek gemiyi.
Bu duruma ise Türkiye'nin tepkisi sert oldu ve İtalya'ya savaş ilan etti.
Ve savaş ilan ediyor.
Bunun üzerine İtalya da Türkiye'ye savaş ilan etti. Öncelikle İtalya ilk savaş açanın Türkiye olduğunu bildiği için savunma yapmaya karar verdi ve topraklarını korumak için Adriyatik'e, İyon ve Tiren denizlerine olası Türk saldırısına karşı savaş gemileri yerleştirdi.
Arkadaşlar ben burada susacağım çünkü rahatsız olmanız lazım. Şimdi susarım.
Bu arada Türkiye'nin de bir planı vardı. Başta Libya, Tunus, Cezayir ve Fas'la anlaşarak müttefiklik antlaşması imzaladı ve bu ülkelerle artık müttefik oldu. Bu arada Azerbaycan da aynı şekilde Türkiye'ye her türlü desteği vermeye hazırdı. Çünkü Türkiye'yi kardeş ülke olarak görüyordu. Aynı zamanda Pakistan da Türkiye ile beraber olduğunu Açıklayarak olası nükleer taarruza karşı hazırlık yapıyordu. Ancak İtalya'nın da müttefikleri azımsanmayacak kadar güçlüydü. İlk olarak İtalya'nın yanına Fransa, Birleşik Krallık ve Avusturya katıldı. Şimdi savaş senaryosuna dönersek ilk olarak Tunus savaş gemilerini İtalya'nın Sicilya adasına gönderdi ve burada bir deniz savaşı patlak verdi. Bunun üzerine Libya'da bölgeye takviye gemilerini gönderince İtalya iki ülkeye karşı burada mücadele vermeye başladı. Diğer tarafta Cezayir ve Fas ise yine aynı şekilde filolarını Sardinya adasının çevresine getirerek füze fırlatmaya başladı. Fakat bunu gören İtalya müttefiki Fransa'da karşılarına savaş gemilerini çıkarttı ve burada da bir deniz savaşı başladı. Türkiye ise ilk icraatı olan şeyi gerçekleştirdi ve gemilerini Libya kıyılarına getirerek uzun menzile sahip füzelerini İtalya'ya doğru ateşledi. İtalya'nın hava savunma silahları bunların çoğunu havada imha etse de Türkiye'nin ikinci bir B planı vardı. O planı ise uygulamaya koyarak Libya'ya insansız silahlı hava araçlarını gönderdi. SİHA'lar ilk olarak Libya üzerinden kalkış yaparak İtalyan adasının üzerinde uçmaya başladı. İtalya hava savunmaları SİHA'ların çok yüksekte uçmasından dolayı saptayıp vuramıyorlardı. Bu sayede Türkiye burada yer alan bütün hava savunma silahlarını teker teker vurarak imha etmeyi başardı.
Bir dakika. Onlar F-300 mü?
Böylece İtalya'nın bu adadaki savunma sistemleri yok oldu.
F-500 mü? Hayır, F-9 mü?
Türkiye yaklaşık bir hafta boyunca Sicilya adasını bombaladıktan sonra Tunus ve Libya'ya çıkartma gemileri gönderdi.
İtalya F-9'u yeni nesil hava savunma sistemi.
Bunun üzerine bu iki müttefikten de asker desteği alarak gemilere doldurdu.
Çıkartma atacak herhalde.
Bir süre sonra adaya iniş yapan Türkiye ve müttefikleri Sicilya'nın yarısına kadar ilerledi.
Ben bir ülkenin size geçecekler diyecektim de yine de sizi çekemeyecek
Fakat İtalya da bu arada boş durmuyor ve bölgeye karşı misilleme güçlerini gönderiyordu. Böylece burada bir kara savaşı başlamış oldu. Ancak hava gücünü SİHA'lar sayesinde elinde tutan Türkiye'nin işi daha kolaydı. Bir yandan havadan vuruyor, diğer yandan da karadan vuruyordu Türkiye.
İtalya SİHA'lar geldi herhalde.
İtalyan askerleri bu durumda hava gücünün gelmesini bekliyorlardı. Çok geçmedi ki İtalya'da bölgeye savaş uçaklarını gönderdi.
Aha geldi.
Böylece bu sefer İtalya Türk ordusunu havadan vurmaya başladı. Burada SİHA'lara karşı savaş uçakları olacak şekilde bir hava savaşı da başlamış oldu.
YS atıyor.
Burada bu savaş devam ederken Fransa tarafında Fas ve Cezayir'in savaş gemileri Fransız gemilerini tamamen imha etmeyi başarmışlardı.
Bir dakika. Fransa seni şuradaki şeyi görüyor musunuz? Bakın.
Ardından Fas ve Cezayir Fransa'dan intikam almak istiyorlardı.
Şurada Fransa'nın Sardinya adasının bir parçasında bir adası var.
Bu yüzden Türkiye'den yardım istediler. Bunun üzerine Türkiye bu iki ülkeye askeri üs kurarak savunma ihtiyaçlarını karşıladı ve ayrıca asker gönderimi yaparak bu ikisini güçlendirdikçe güçlendirdi.
İşaret parmağı yolladı. Bunu dikkat ettiniz mi? İşaret parmağı var. Buraya da işaret parmağı.
Bunun yanında Azerbaycan ve Pakistan'da Türk ordusuna askeri personel yollamaya başladı.
Bu
Böylece Fas ve Cezayir'in kara ordusu çok güçlenmiş oldu. Bu ülkeleri Türkiye yönlendirdiği ve komutan ülkeleri de Türkiye olduğu için genel olarak Türk ordusu denilecekti.
Türk ordusu denilecek.
Bu sırada Fas ve Cezayir'deki askerleri kullanmak isteyen Türk ordusu çıkartma gemileriyle Fransa kıyılarına geldi ve bölgeye indirildi.
Fransa burada milli mücadele ilan edecek ama şimdi
Bununla birlikte kısa süre sonra Fransa'nın Montpellier kenti Türk hakimiyeti altına alındı. Türk ordusu Fransa'nın Akdeniz'e bakan kıyılarını gözüne kestirmişti ve ordusunu yayarak ilerledi ve en sonunda Marsilya'yı da ele geçirdi.
ondan sonra Marsilya'ya kadar gidecek. Ve Akdeniz'deki bütün kıyıları ele geçirecek şimdi Türkiye.
Ardından Nice kentine kadar ulaşan Türkiye, İtalya sınırına kadar olan bölgeyi komple ele geçirmişti ve artık İtalya'yı kolayca yenmek için bir cephe daha açmıştı Türk ordusu.
İtalya sınırına kadar olan bölgeyi ele geçirdi. Ama burada İtalya ilerlemeye başlıyor.
Fakat İtalya buraya önlem almak için askerlerini gönderdi ve yeniden kara savaşı başladı. Bu arada Avusturya da ordusunu bölgeye getirdi ve İtalya bölgede güçlendi.
Evet, şimdi toprak kaybedecek.
Derken İtalyanlar Türk ordusunu Marsilya'ya kadar geri püskürttü. Fakat Türkiye'de bir plan düşündü ve onu uygulamaya koydu. Türkiye, Fas üzerinden savaş gemilerini Fransa'nın kıyılarına getirdi ve Fransa'yı füze yağmuruna tutmaya başladı. Fransa ise karşılık vermek için gemilerini çıkarttı ve burada da bir deniz savaşı başlamış oldu.
Burada milli mücadele ilan ediyor.
Bu füze savaşı olmaya devam ederken Türkiye Sicilya adasında ilerlemiş ve adayı komple ele geçirmeyi başarmıştı. Türkiye Sicilya'dan sonra diğer bir İtalyan adası olan Sardinya'yı da ele geçirmek için adayı savaş gemileriyle donattı ve füze yağmuruna tuttu.
Sardunya'yı da alacak şimdi herhalde. Evet, şimdi Sardunya adasını alacak.
Hemen ardından çok geçmeden çıkartma gemileriyle adaya Türk ordusu indirildi ve böylece ilerlemeye başladı Türkiye.
Şimdi tüm bölgenin ele geçiriyor.
Fakat Fransızlar savaş uçaklarını kaldırıp Fas ve Cezayir'in gemilerinin birçoğunu imha etti ve böylece Türkiye bölgede yalnız kaldı. Ancak Türkiye buraya uzunca bir ulaşım yolu inşa etmişti ve hızlıca tedarik asker ve teçhizatlar hemen bölgeye getiriliyordu.
Evet, burada askerleri gönderildi ve saldıracaklar hemen gidiyor.
Türk ordusu belki sırf bu yüzden güvenli yol sayesinde kazanmaya bir adım daha yaklaşmıştı. Türkiye getirdiği savaş gemilerinin içinde hava savunma silahları yer alıyordu ve bu sayede bölgede uçuşan Fransız uçaklarını yok etmeyi başarmıştı. Böylece Sardinya adasında rahatlıkla ilerleyen Türkiye adayı çok sürmeden tamamen ele geçirerek hakimiyeti altına aldı. Bu arada Türk ordusu kuzeydeki Fransız adası olan Korsika adasına da çıkartma yaptı ve aynı şekilde ilerlemeye başladı.
Fransa milli mücadele ilan edecek mi ama edeceğini biliyoruz. Çünkü çok zor durumda kaldı.
Fransa ve diğer müttefikleri çareyi Türkiye'yi Amerika Birleşik Devletleri'ne şikayet etmekte buldular.
Bak.
ABD ise bunun üzerine barış yapmaları gerektiğini ve Türkiye'nin aldığı yerlerden çekilmesi gerektiğini söyledi.
Şimdi
Fakat Türkiye bu bir savaş ve biz kazanmaktayız. Bu barış antlaşmaları yapılana kadar durdurulamaz dedi.
Türkiye, Fransa ve Birleşik Krallık Amerika'dan büyük bir ambargo yiyecek.
Bu arada Rusya Federasyonu da Türkiye'nin bu açıklamasını desteklediğini söyledi. Amerika ise bu yüzden sırf Rusya Türkiye'nin arkasında olduğu için pek bir şey yapamayacağını ve savaşa dahil olursa büyük bir nükleer savaşın çıkacağından endişe ederek savaşı sadece izleyeceğini belirtti. Bu arada savaşa geri dönersek Türk ordusu Korsika adasını bu süreçte almayı başardı. Bunun üzerine Fransa milli mücadele ilan etti ve kara topraklarını savunmaları için her yere askeri personel yerleştirdi.
Evet, şimdi etti. Tabii ben ne bileyim edecek şimdi çok zor durumda kaldı.
Bu arada Atlantik Okyanusu'ndaki Türk ordusuna ait savaş gemileriyle Fransız gemilerinin yaptığı deniz savaşını da Türkiye kazanmıştı.
Aa, yeniyorlar burada. Hayır, ben bunu izledim ondan. Fakat yarısına kadar izledim.
Türk ordusu bunun üzerine Fransa üzerinden asker çıkartması yaptı.
Geri kalanını bilmiyorum.
İndirdi fakat Fransızlar geri püskürttü ve bu cephede Türkiye başarısız oldu. Fakat diğer İtalya tarafında Türk-İtalyan çatışmaları gün geçtikçe şiddetleniyordu. Bir süre sonra buradaki kara çatışmalarında İtalyanlar öndeydi ve Türk ordusuna ait toprakları geri kurtarmaya başlamışlardı.
İtalya buraya tüm bölgeyi ele geçirecek.
Ancak Türkiye yeniden bir plan uyguladı ve Cezayir üzerinden SİHA'ları bölgeye getirdi. Bunun üzerine İtalya'yı manevra yaparak Türkiye kara olarak güç kazandı.
Oha, siyahlar geldi. Oo, manevra yapıyor.
Böylece kısa süre içerisinde İtalya'dan yeniden toprak kazanmaya başladı.
Her toprak kazanır.
Öyle ki Türkiye Milano'ya kadar geldi ve burayı kuşattı.
Tüm toprak. Oo. Şimdi Hristiyanların
Ardından Verona, Genova, Parma ve Hristiyanların önemli kenti Venedik'i de ele geçiren Türk ordusu İtalya'nın kuzeyini komple hakimiyeti altına aldı.
yani
Bu arada Birleşik Krallık Türkiye'yi tehdit etmeye başladı ve daha fazla ilerlemesi halinde nükleer bombaların konuşulacağını söyledi.
artık Avusturya'da ama Rusya var sonuçta, nasıl biliyorsun?
Fakat Türkiye Rusya ile şu konuda anlaşmıştı. Venedik Rus kontrolünde ve artık Rus toprağı olacak fakat Rusya da Türkiye'yi nükleere karşı koruyacaktı.
Ama Rusya da Türkiye'nin nükleer karşı koruyacak.
Bu antlaşma olduğu için Rusya da hemen Birleşik Krallık'ı nükleerleriyle tehdit etti. Böylece Birleşik Krallık hiç hareket bile edemeden susturuldu. Fakat Türkiye için de kaynaklar gitgide azalmaktaydı. Kaynağı biten Türkiye, İtalya ile antlaşma talebinde bulundu.
Antlaşma isteyecek.
Bunu kabul eden İtalya da antlaştı ve böylece savaş da sona ermiş oldu. Savaş sonucunda Türkiye'nin yüz ölçümü 783 bin kilometre kareden 850 bin kilometre kareye çıkmayı başardı.
Türkiye 1 milyon oldu. Abi keşke 1 milyon olsaydı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım kurguyu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar bu video bitti. Şimdi biz gidelim başka videolara bakalım.
Daha fazla videolar için
Nükleer sahip ülkeler birleşik tek bir demeye çalışan diyor. Türkiye neden var diyorsanız burada NATO nükleerleri paylaştırıyor ve dağıtıyor. Türkiye'ye de verdiği için ama Türkiye'de az var. 60 mıydı? Kaç tane vardı unuttum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Yarınki video için hazır olun. Yarınki video bundan daha güzel olacak. Şimdilik görüşürüz. Bir dakika, kapatamadım. Tekrardan görüşürüz. Yarınki videoya hazır olun. Kapatalım.